Evet arkadaşlar, bugün küre oynayacağız. Şimdi açıyorum. Açıyoruz, evet. Evet, şimdi çıkarıyorum. Evet. Çıkardım. Taşları koyuyorum. Ama yanlış koydum. Evet, öbür tarafa diziyoruz. Çünkü açılacak. Hı, evet, oldu. Şimdi turunculara dizelim. Açtım. Başladım ben. Şimdi annemle beraber oynuyorum. Annem de oynadı. Şu anda oynuyoruz. Arkadaşlar ama e, taşın dört tane olmaz. Birazdan öyle olacak. Bakın ben gösteriyorum şimdi. Annem hata yaptı. Şimdi düzeltecek. Düzeltti. Bir de yan gitmek yasak arkadaşlar. Sizce kim kazanacak? Yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu durdurun, yorumlara yazın kim kazanacak sizce. Evet, şimdi annem alıyordu, ben kaçırdım oradan. Annem yanıma geliyor, gelmiyor. Evet. Şimdi annemde sıra. Annem alıyor beni ve aldı. Oyunun amacı taşlarını sıkıştırmak. Yani taşını arasına sıkıştırmak. Yani böyle. Ortasına girerse bir şey olmuyor. Ama bizim almamız gerek arkadaşlar. Evet, ben bir tane daha aldım. Dört tane alan kazanıyor. Yani ben iki, evet iki tane ya da bir tane. Bir tane alırsam Evet, bir tane alırsam herhalde. Yok, kafam karıştı. Neyse. Bakarız. Şu anda ben iki tane aldım gibi görünüyor. Yoksa öbürküsü içeride olabilir. Az önce anneme gösterdim. Şuradan şuraya gittim diye. Evet. Oy. İki tane gitti. Sizce kim kazanacak arkadaşlar? Yorumlara yazın çabuk. Zaten iki tur oynayacağız. Keşke yan gitmek yasak olmasaydı. Ama yasak işte. Burada ben önde gidiyorum. Annem de iki tane almış. Herhalde. Göremiyorum kaç o. Evet, şimdi alıyorum arkadaşlar. Hoppa, aldım. Çapraz aldım. Şu anda alabiliyorum. Ama annem onu fark etti. Oy. Ay, biraz daha alacak gibiyim. Evet, alıyorum herhalde. Yok. Annem fark eder mi? Yok, etmedi. Ben kazandım arkadaşlar. Şimdi ikinci tur oynayacağız. Burada bay bay yapıyorum ama ikinci turu oynayacağız. <laughs> Bir daha düzüyoruz. Yine ben morum. Anneminkini de dizdim. Bu video sekiz dakika.
Evet, başladık. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Annemi dakika bir gol bir alıyorum. Ha ha ha. İki dakikada aldım. İki dakika derken altı saniye, altı dakika oldu. Ne altı saniyesi? Tövbe estağfurullah. Evet. Annem de oynadı. Ben de sıra. Annem de sıra. Şimdi ben alabiliyorum. Aldım. Aha. Aa, yine alabiliyorum. Evet, alabiliyorum. <laughs> Evet, ben bir tane alırsam kazanıyorum. Çünkü dört tane alırsam bitiyor oyun. Bir tane daha almam gerek. Aha, aha alabiliyorum, alabiliyorum. Evet, aldım. Arkadaşlar ben kazandım. Şimdi topluyoruz arkadaşlar. Birazdan video bitecek. Evet, toplamayı çektim bir tek. Böyle çek. Düştü. Evet arkadaşlar ve bitti. Bitti.